Bir soru var. Herkesi kaybetsen, hayatında değer verdiğin biri bile kalmasa ne yapardın? Cevap basit. Çok fazla insan. Herkesin farklı bir hayatı, farklı bir mutluluğu, farklı bir sıkıntısı. Peki ya senin? Mutlu musun? Seviyor musun? Bir şeyler mi yapmak istiyorsun? Neden duruyorsun peki? Kocaman bir hiç için mi? Yoksa kibarlıktan mı? Dünya dönüyor. Her şey bir döngü içerisinde. Bak, şu an eve gidiyorum. Tekrardan karanlık oldu. Herkesin kendi mağarasına çekildiği vakit. İyi ya da kötü. Tamam ya da devam. Peki niçin yapıyorduk? Aslında neyi arıyorduk biz? Bize neyi öğretiyorlardı? Hayallerimizin peşinden koşmayı mı yoksa olması gerekeni mi? Bazı şeylere izin verip bizi durdurmaya mı? Ben durmadım bak. Kendi hayallerim vardı, koştum. O yolda koşarken düştüm, ağladım, güldüm, sevdim, terk edildim. Ama başardım. Hayalimi gerçekleştirdim. Tek başımaydım. Yardım eden insanlar oldu ama her gün, her gece o lanet geceleri tek başıma bitirdim. Sadece ben vardım ve benim düşüncelerim, benim hayal dünyam. Düşledikçe güçleniyordum. Müzikler benim için su gibiydi. Benim zihnimi besliyordu. Yastığa başımı koyduğum geceler benim en yakın arkadaşlarım oluyorlardı. O gecelerde öğrendim ben hayatın anlamını ve ne yapmam gerektiğini. Bir yola çıkmıştım. Bu yol çok farklı ve tamamlanması gerçekten zor olan bir yoldu. Ama biliyordum ki bu yolun sonunda kendi mağarama dönecektim. Korktum ama yılmadım. Sevdim ama vazgeçmedim. Sevdiğimi kaybettim ama küsmedim. Çünkü hayat küsülecek kadar değersiz değil. Aslında hayat çok farklı bir sisteme sahip. Siz ne verirseniz onu size çok daha fazlasıyla geri verir. Hayata küsmeyin. Orada hayalleriniz var. İleride anlatacağınız çok fazla hatıralarınız olacak. Tek yapman gereken o hayaller için adım atmaya başlamak. Hayaller seni mutlu eder. Hayallerin sonunda mağaranda seni bekleyen birileri olur. Belki bir aile, belki bir sevgili, belki de bir arkadaş. Kim bilir? Hayata nasıl baktığın ile alakalı. Peki sen tamam mısın? Devam mı?